Nasip olursa 20 Nisan Arife doğal gazımızı çıkarıyoruz. Şu anda bütün planlamalar, hesaplar buna göre. Ve ondan sonra da zaten bunu elimizdeki mevcut doğalgazla entegre edip adımlarımızı atmış olacağız.
Sayın Cumhurbaşkanım, deprem bölgelerini ziyaretleriniz devam ediyor. Bugün de Diyarbakır'da olacağınızı biliyoruz. Bir temel atma töreni söz konusu. Bölgedeki çalışmaların son durumu nedir efendim? Değerlendirebilir misiniz?
Şimdi 11 vilayetin tamamında da gerek temel atmalar, gerek konut teslimler, köy evlerinin teslimleri, bunlar devam ediyor. Bildiğiniz gibi ben vatandaşlarımdan yani bir yıl gibi bir süre talep ettim. Ve bu bir yıl içerisinde de inşallah biz bu konutlarımızı süratle bitirip hak sahiplerine teslim edeceğiz. Ve Çevre Şehircilik Bakanlığımız yoğun bir çalışmayı devam ettiriyor. Tabii bir taraftan enkaz kaldırmalar var. Bir taraftan bu enkaz kaldırmalarla birlikte zemin etütleri yapılıyor. Bütün bunlarla beraber de şu anda adımlarımızı atıyoruz.
Şehir hastanelerini sizin için bu kadar önemli kılan nedir? Ve bu hastane üzerinde biraz bilgi verebilir misiniz bize?
Değerli arkadaşlar, şehir hastaneleri biliyorsunuz geçmişte özellikle de Sayın Kılıçdaroğlu'nun SSK'nın genel müdürü olduğu zamanlar oralardaki rezaleti, oralardaki maalesef rehin rehine alma dönemleri, hatta rahmetli Savaş Ay'ın bir programında izlediğimiz Kılıçdaroğlu'nun da genel müdür olduğu dönem, o zaman bu hastanelerin hali ortadaydı.